Merhabalar. Bugün yine size güzel bir tarifle geldim. Bugünkü tarifim Babaganuş. Babaganuş çok inanılmaz lezzetli bir salata. Meze salata diyeyim. Bu tarifi çok sevdiğim bir arkadaşımdan öğrendim. Dilekçim, bana bu tarifi öğrettiğin için çok, çok teşekkür ederim sana. Seni gerçekten her yaptığımda mutlaka ve mutlaka anıyorum. Seni çok seviyorum. Sevgiler buradan. Malzeme olarak yarım kilo közlenmiş patlıcanımız, bir çay bardağı cevizimiz, bir yarım tatlı kaşığından biraz fazla tuzumuz, 2 diş sarımsağımız, yarım çay bardağı limonumuz, 4 ya da 5 kaşık pekmezim, tahinimiz var. Hemen tarifimi yapmaya başlıyorum. Patlıcanlarımı kasenin içine boşaltıyorum. Limon suyunu ilave ediyorum. Bu limon suyu patlıcanın kararmasına engel oluyor. Karıştırıyorum güzelce. Sarımsağımı çok ince rendeliyorum ki ağza gelmesin. Bu rende bu üstü tırtıklı olan rendelerden, o daha böyle pürüzsüz hale getiriyor. Siz isterseniz tuzda sarımsağınızı dövüp ilave edebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir salata. Balık yemeklerinin, kırmızı et yemeklerinin yanına inanılmaz yakışıyor. Tabii tavuğun yanına da yakışır. Tuzumu ilave ediyorum. Yine bir karıştırıyorum. Daha sonra cevizimi koyuyorum. Ceviz miktarını siz kendi sevdiğinize göre ayarlayabilirsiniz. Limonun ekşiliğini de tabii ki. Ama ben cevizin böyle ağza bol bol gelmesini seviyorum. 700 gram kadar da süzme yoğurdumu koyuyorum. Bunu siz kendi ayarınıza göre çoğaltabilirsiniz. Ben bazen daha fazla bile koyabiliyorum. Bu şekilde. Evet, süzme yoğurdumu boşalttım. Şimdi tahinimi ilave ediyorum. Tahin, ceviz, süzme yoğurt, közlenmiş patlıcan kombinasyonu bu kadar güzel olabilir. Dilekçim, tekrar tekrar çok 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 teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Bana böyle güzel tarifler öğrettiğin için. İnanılmaz kolay, hemen hazırlayabileceğiniz pratik bir salata, meze.
Yapımı işte bu kadar kolay. Ben bunu bu şekilde yapıyorum. Siz arzu ettiğiniz gibi yapabilirsiniz. Yoğurdunu çoğaltabilirsiniz. Daha az da koyabilirsiniz. Bu benim ayarım. Kendi sürekli yaptığım için kullandığım ayar. Evet. Babagannuşumuz hazır. Dileğe sevgiyle. Öpücükler kocaman. Babagannuş'u beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sürçülisan ettiysem affola. Heyecanlanıyorum bazen gerçekten. Alışamadım daha. Herkese çok teşekkür ederim şimdiden. Bereketli olsun, afiyet olsun.